Şekerim ben çıkıyorum.
Tamam da hiçbir şeye karışma ne olursun.
Karışmadan olur mu ya, bu ülke hepimizin. Duyarsız olmamak lazım.
Ben de senin gibi düşünüyorum ama senin de akşam eve tek parça halinde dönmeni istiyorum.
Tamam, merak etme sen.
Buyur.
Borcum ne kadar?
1,5 milyon.
Buyurun. İyi günler, teşekkürler.
Güle güle.
Ya karışmayayım diyorum ama duramıyorum. Koskoca adamsın. Hiç yere tükürülür mü delikanlı?
Sen kim oluyorsun da bana karışıyorsun lan?
Hay Allah. Durun kardeşim, yapmayın, ayıptır. Baban yaşında adam.
Tükürüğüme karışıyor. Sana ne be? Babanın yolu mu?
Hadi kardeşim, hadi.
Böyle adamlara haddini bildireceksin.
Hadi canım, yoluna gidiver. Geçmiş olsun, gelin bakayım. Bakayım, ağzınız kanıyor, bir pansuman yapsaydık.
Yok, mühim değil, mühim değil. Gideyim ben artık.
Yani bildiğim kadarıyla her gün bu işler başınıza geliyor. Karışmasanız diyorum. Memleketi siz mi düzelteceksiniz?
Kimse karışmadığı için böyle oluyor ya zaten. Hadi eyvallah.
Kim bu ya?
Profesör Orhan Bey, çevreci miymiş neymiş? Her gün sopa yiyor zavallı.
Bu yaptığın iş mi senin?
Ne var? İş tabii. Görmüyor musun? Temizlik yapıyorum. Yürü git be, yürü git içine.
İşmiş. Sokağı kirletmek temizlik mi sanki?
Aa, ne oluyor be? Allah'ın sokağı.
Ne oluyor Naciye?
Ne bileyim ben, bir adam aşağıda car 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 bağırıp duruyor bana.
Ne oluyor birader? Ne var be?
Bu çöpü yolun ortasından alın lütfen.
Yok ya. Bizde atılan mal geri alınmaz.
Bakın bu çöpü buradan alacaksınız. Çevreyi kirletmenize müsaade etmiyorum. Çabuk inin ve alın bunu buradan.
Bekle ulan, iniyorum. Dingil.
Beyefendi, herkes böyle yaparsa ne olur?
İşte böyle olur.
Ben geldim. Ama galiba sen haklısın. Artık karışmayacağım. Varsın memlekete pislik götürsün.
Ne?
Ne oldu sana böyle?
Senin başına gelen benim de başıma geldi. Adamın biri sokakta muzları yiyip kabuklarını yere atıyordu. İkaz ettim.
O da seni bu hale getirdi.
Hayır yani sokakları kirletmekle kalmıyor. Aynı zamanda gelip geçenin de düşmesine neden oluyor. Sen haklısın. Bu magandalarla tek başına mücadele edemezsin. Bundan sonra senin yanında ben de varım. Sen, ben ve aklı selim sahibi olan herkes bu mücadeleye katılmalı. Şimdi geliyorum. Aa, ne oldu oğlum sana böyle?
Adam arabasının penceresinden kül tablasını döküyordu. Kardeşim ne yapıyorsun? Ayıptır dedim. Ayıp öyle olmaz böyle olur dedi.
Sen de mi?
Ben de. Seni çok iyi anlıyorum baba. İnsanın kafası gözü patlamadan verilmiyor bu mücadele.
Ama değer bu ülke için oğlum, değer.
Benimle birlikte olduğunuza sevindim.
Hadi gidelim.
Nereye?
Magandalarla mücadeleye.
Hadi gidelim o zaman.